Boop <music> boop. Bu zamana kadar bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. <laughs> Umarız beğenirsiniz. Size oyunumuzu sergilemeden önce <laughs> karakterlerimizi tanıtmak istiyoruz. <laughs> Hadi İnci'cim. Şimdi bu güneş. Güneş çillerinin her biri yüzünü aydınlatan, saydam denecek kadar beyaz tenli, uzun saçlı, çok tatlı bir kız çocuğudur. Saçlarını bazen örer, bazı günlerde yarım toplayıp kurdelesini takar. Gözleri hep parlar ve gülünce kısılıp çizgi olur. Sağ kaşının üzerinde 3 tane kırmızı nokta şeklinde doğum izi vardır. Güneş onları çileklere benzetir. Bu yüzden de en sevdiği meyve çilektir. Ve bulut. Can, can hadi bulutu anlat. Buluta bakanlar onun gözlerini meraklı bir yavru köpeğin gözlerine benzetirler. Kahverengi gözleri en çok arkadaşı güneşe bakınca güler. Sarı saçlarını darmadağın bırakmayı çok sever. Neşelidir. Bir ördeği vardır. Onu çok sever. Ördeği onu görünce vak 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 vak, vak der. Güneşten biraz kısadır. E biraz da kilolu. En sevdiği meyve eliktir. Zaten elik mevsiminde doğmuştur. Güneş ve bulut birbirlerini çok severler. Onlar için arkadaş olmak demek güneş olmak ve bulut olmaktır. <laughs> Evlerinin bahçesindeki meşe ağacının altında uzanıp hayalde seyahat etmek en sevdikleri oyundur. O zaman hayalde seyahat adlı oyunumuz başlıyor. <laughs> İyi seyirler. <laughs> Sì sừng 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 Bulut, efendim Güneş. Sence elma mı erik mi? Aa, erik. Sence portakal mı erik mi? Erik. İncir mi erik mi? Erik. Peki çilek mi erik mi? Aa, bu biraz zor bir soru oldu. Ha, neden ki? Çünkü çilekler bana seni hatırlatıyor. Hı, erikler de seni. <laughs> <laughs> Bulut. Hı. Hayalde seyahat oynayalım mı? Aa, hadi oynayalım. Bugün nereye gideceğiz? Ben geçen gün bir kitap okudum. Kitapta korsanlar vardı. Dalgalı denizler, kocaman gemiler. Ben de düşündüm ki biz de dalgaların arasında iki çılgın korsan olabiliriz. Şey, ben yüzme bilmem ki. Ama denize girmeden yüzme öğrenemezsin ki. Yine de kıyıda öğrensem. Ama unuttun mu? Bu sadece bir hayal. Yüzme bildiğini hayal edersen yüzmeyi bilen bir korsan olabilirsin. Hmm. Hem ben yanındayım. <laughs> Hadi, kapa gözlerini. Bir, iki, bak Üçe kadar saydılar Gözlerini açtıklarında bir de baktılar ki Başlarında kocaman birer korsan şapkası Bir deniz kıyısında yaşlı bir kayanın üstündeler <laughs> Çok komik olmuşsun. <laughs> Sen de. Ee, gemimiz nerede? Nereye koyduysan oradadır. Ha, o zaman iyi bak. İşte hokus pokus. İşte tam karşımızda. Aa, kocaman bir gemi. Hadi binelim. Bulut Korkmuyorsun. Ha, <laughs> yüzme biliyorum ki. <gülüyor> <gülüyor> fış fış da fış fış. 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 Aldani Fırtına çıktı. Şşş, dalgalar yükseliyor. <laughs> Panik yaptı. Hani birbirimiz vardık ya Güneş. Hem ben yüzme biliyorum ya hani. Bana da bak sen unutmuşum. <laughs> o zaman yüzme bildiğini unutma ve atla. Oha. Vak vak vak. Vak tabi ya vak vak. <laughs> ve denize atladılar. Hop. <laughs> <laughs> Derinlere inip de dalgalardan uzaklaşınca yepyeni bir dünya ile karşılaştılar. Aa, buluk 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 buluk. <laughs> Etrafımız masmavi. Çok güzel. <laughs> Aa, buluk buluk buluk. Hey bulut. Onlar ne? Aa, rengarenk balıklar. Şunlara bak. Sarı, turuncu da var. Aa, Mor da var, Oha. yeşil balık, Oha. pembe balık, ha kırmızı Oha. da var. <laughs> bulak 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 bulak. Bulut, ah bak. Aa, kaç kolu var öyle? Sekiz. Vah wow, çok güzel. <laughs> Bulut biliyor musun ahtapotların üç kalbi olurmuş. Üç mü? Evet. <laughs> bir kalbiyle seni sevse, bir kalbiyle beni sevse, üçüncüyle de... Üçüncü kalbiyle de... Bak bak. <gülüyor> bak bak. <gülüyor> bak bak. <gülüyor> bak bakı sevebilir. <laughs> Biz de seni seviyoruz ahtapot. Ah, Güneş. Hadi göğe çıkalım. Göğe mi? Ama ben uçma bilmem ki. Nasıl çıkacağız göğe? Sayın Ahtapot'tan yardım istesek. Olur. Sayın Ahtapot. Acaba. Gıdıklanıyorum. Gıdıklandım. Uçuyorum. Düşüyorum. Bak. Bulut. Şurada bir kuş var. Uçtum güneş ve bulut havada süzülürken kocaman kanatlı bir kuşla karşılaştılar. Kuş onlara sırtını gösterdi. Onlar da kuşun sırtına atladılar. Ve gökyüzünde süzülmeye başladılar. Vuhu! Teşekkür ederiz bayan Pompikus. Cik cik. Kocaman kuş cik cik diye mi ötüyor? Guk Yani o zaman kuvak kuvak. Ha o güzel. Kuvak kuvak. Kuvak kuvak. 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 Ha. ha <laughs> o ne? Bak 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 o. bak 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 aa, <laughs> aa, bak. Bak <laughs> güneş, bak gök kuşa. Bayan Pompik kuş, bizi gök kuşağına bildirir misin? Hoşça kalın Bayan Pompik kuş. <laughs> güneş ve bulut Bayan Pompik kuşa teşekkür ettiler ve gök kuşanın tepesine kondular. Aa, burada her şey ne kadar da küçüktü. Bulut, şu ormanlara, insanlara, evlere bak. Dünyaya bu kadar yakından bakmak çok eğlenceli. <laughs> Sanki hepsi oyuncak gibi. <laughs> Bazen kuşları havada uçarken görünce derdim ki keşke kuş olsam. Bak güneş kuş olduk. <laughs> evet kuş olduk. Aa Bak gök kuşağın ayakları bir çölün üzerinde. Aa, hadi gidelim. Ee, nasıl? Buradan aşağı kaydıraktan kayar gibi kaydık mı çöldeyiz. Ee, hadi o zaman. Bir, iki, üç. Vav! Wow. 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 <laughs> Çöle indiler. ha <laughs> Şu palmiyeye bak. Aa, ee, önünde de su birikintisi. O ses ne? Ah, o gelen ne? Wow. Yılan. <laughs> <laughs> ne komik bir örümcekti. Ha, ben üşümeye başladım. Evet, çöl sıcak olmaz mıydı? Aa, baksana. Gece oluyor. Keşke bir çadırımız olsa. Hayal edelim olsun hayal ettiler ve kendilerini kocaman bir çadırın içinde buldular. Ha, çadırımız çok güzel. Aa güneş yıldızlara bak. Hiç bu kadar yıldızı bir arada görmemiştim. Aya bak. Harika. Harika. Aa bir fikrim var. Hadi yıldızların arasında gezelim. Hem belki gezegenleri de görürüz. Ha, hem de dünyayı Bakarız ama biraz üşüdüm. O zaman önce sıcak ama gerçekten çok sıcak bir yere gidelim. Neresi olabilir? Hmm. Bak! <gülüyor> <gülüyor> Düşündüler. Hmm. Düşündüler. Hmm. Düşündüler. Acaba en sıcak yer neresidir? Sizin aklınıza geliyor mu? Hadi bakalım nereye gitmişler? Burası da biraz fazla sıcak. Güneş bu yanardağ tıpkı kitaplarda gördüğümüz gibi. Aa ateş mi yükseliyor? Evet. <laughs> Göğe kadar çıktı. Hadi peşinden gidelim. Hadi. Ama nasıl? Bak. Bir rokete bindiler ve yükseldiler. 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 Ve uzaya vardılar. Her baktığım yerden gezegen çıkıyor. Şu kızıl olan Mars. Bak bak, belinde halkası olan da Satürn. Ha, sanki uluop çeviriyor. Ha. Şu şu mavi olan ne? Ha, mavi olan Dünya. Hii, canım Dünya. Vay be, evren dedikleri bu mu yani? Daha bile fazlası. Yıldızlar, gezegenler, toz bulutları, hepsi burada. Biz de buradayız. Şimdi kocaman bir evrenin parçası ya. Şu karşıda gördüğün Venüs veya Mars, Neptün onlar evrenin bir parçası ya. Biz de öyle miyiz? Bence öyleyiz. Yaşasın. Biz de evrenin bir parçasıyız. Ah! O kafa. O ne düşen kafamıza? Meteor! Meteor yağıyor. Kaçın! <laughs> Güneş nasıl da kaptırdın kendini. Kafamıza da meşe palamudu düşmüş. Bak. Aa, gözlerini açarlar ve meşe ağacının altında bulurlar kendilerini. <laughs> ne yolculuktu ama? <laughs> Çok eğlendim. Ben de. İyi ki bu oyunu bulduk. Bence de bir de seninle oynarken çok eğleniyorum. İyi ki varsın. <laughs> Sen de güneşçim. İyi ki arkadaşımsın. Bir sonrakine ne hayal etsek? Bilmem. <gülüyor> <gülüyor> Hayalde seyahat oyunumuzu oynadık. <laughs> Umarız beğenmişsinizdir. Alkışlayın bizi. <gülüyor> <gülüyor> e, alkışladınız mı? Aa, biz de selam verelim. Aa, evet. E, evet. tut elimi. <laughs> <laughs> Biliyor musunuz arkadaşlar? Bu oyunu oynarken, güneşle bulutu oynatırken fark ettik ki aslında hayal ettiğimiz her şeyi gerçekleştirebiliriz. Mesela dünyayı dolaşabiliriz. Evet, denizleri araştırabiliriz. Hı, uzayı da. Hem çok merak ettiğimiz hayvanları yakından tanıyabiliriz. <laughs> Bir de fark ettik ki ilerlerse karşımızda o kadar yepyeni bambaşka ufuklar açılır. Evet, düşünsenize. Gezegenleri bile gördük. <laughs> <laughs> Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hayal etmeyi unutmayın. <laughs>